Hedeflerle ilgili ya da hedef koymakla ilgili teknik birçok konu var aslına bakarsanız. Hem iş yönetiminde hem girişimcilikte. Ben tabii girişimcilik noktasında birçok girişimci abimizin ve arkadaşımızın hani çok daha profesyonelleri var ama genellikle işimde şunu görüyorum. Hedef koymak bir kere yolunuzu doğru çizmenizi sağlıyor. Bu da hedef koymadığınız zaman plan da oluşturamıyorsunuz zaten. Dolayısıyla hedefi koyduğunuzda hem yolunuzu çizmenizi hem de yolunuzu çizerken doğru planları olgunlaştırmayı sağlıyor. Burada önemli olan koyduğunuz hedefin derecesi, ulaşılabilirliği. Bir kere tatmin edici olacak. Yani oraya ulaştığınızda sizi tatmin ediyor olması lazım. Ortak bir hedefe ulaşabiliyor olmanız lazım. Yani etki ettiğiniz bütün insanların aynı hedefe koşabiliyor olması gerekiyor ya da aynı hedefi kabul edebiliyor olması gerekiyor. Bu işletme için düşündüğünüzde birlikte çalıştığınız arkadaşlarınız, yine kendi hayatınızla ilgili düşündüğünüzde de hayatınızdaki etki insanlar, işte eşiniz, çocuklarınız gibi düşünün. Mantıklı olmak zorunda. Yani koşabileceğiniz, hedef koyabileceğiniz hedeflerinizin, hayallerinizin mantıklı da olması gerekiyor. Dolayısıyla birinci kural, eğer siz hedefinizi doğru belirlerseniz, hedefinizi hayallerinizin üzerine kurgularsanız planlamayı da yaparsınız. Bu sizin nereye gideceğinizi ve yolunuzu belirleyen önemli bir şey. Ama burada çok önemli bir detay var. Az önce söylediğim gibi ulaşılabilir ve mantıklı olmayan hayaller ve hedefler sizi yolda bırakır. O yüzden önce hedefleri belli bir düzeyde tutmak, oraya ulaştıktan sonra da yeni hedefler kurabilmek zorundasınız. Aslında bunu hayallerle de söylemek lazım. Hayalinize ulaşın, tekrar kurun. Biraz girişimcilikte de, iş kurmakta da, iş kurgulamakta da bu var. Yani birden fazla işi aynı anda koşamazsınız. Rus atasözü vardır ya, bir tane tavşan kovala, 10 tane tavşanı aynı anda kovalarsan hiçbirini yakalayamazsın.